Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Bilmezsiniz. Ben söylüyorum. Çermik. Gelincik Dağı'ndayız. Ve peri bacaları. Diyarbakır'da olduğunu biliyor muydunuz? Diyarbakır'da peri bacalarının olduğunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Bakın birazdan size biraz kameramanınız destek olsun. Göstersin bakalım. Çok sessiz bir yer. Bak oraya bak, sanki orayı delmiş bile mağaranın ağzı gibi görünüyor. Mağaranın ağzı gibi. Açıl susam açıl. Onun gibi oldu. Bunları bölüm bölüm çekebilirsin abi böyle. Kesin en azından. Selamünaleyküm. Buraya biraz çıktık arkadaşlar. Biraz yükseğe çıktık, yürüdük. Buralarda Şit peygamberin çocukları bu dağlarda yaşamıştır. Ovada ise Kabil'in çocukları yaşamıştır. Kabil. Bunlar birbirlerinin alanına girmezmiş. Lanetlenmiş olan Kabil ve Kabil'in soyu ovada yaşarken Şit Aleyhisselam'ın çocukları dağlarda yaşamıştır. Ve bu dağlarda muazzam işte peri bacalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Diyarbakır'da, Çermik'te, Gelincik Dağı'nda şu anda video yapıyoruz. Çok sessiz bir yer. Hani biraz imkanımız olsaydı çıkacaktık. Gidebileceğimiz yere kadar. Ama Peygamber Enuş'un, Şit Peygamber'in oğlunun türbesine gideceğiz. Ergani'de yakındır. Ergani'ye doğru gideceğiz. Burası Çermik'tir. Zaten yakındır birbirine. Oraya da gittiğim zaman en azından güzel bir şekilde size etrafı da göstereceğiz arkadaşlar. Muazzam bir yerdir. Şimdi birazdan biz kendi e, aldığımız ekmekleri, çörekleri yiyeceğiz. Kameraman da bizi çeksin bakalım. Doğada olmanın keyfine bakalım arkadaşlar. Tabii kısa bir zaman içinde Ee, birçok şey aslında yaşamak lazım böyle güzel şekilde yaşayabilirsin. Hele oradan o şeyi çıkarsana istiyor. Ne? Yok. Bunlar da arkadaşlar gelin. Bu da bizim garibanların çöreğidir. Bu bu çörek Adıyamanlar bilir. Diyarbakır'da yok. Arkadaş Adıyaman'dan geldi. Samsat. Samsat arkadaşlar. O, o meyve suyu da aç. O tatlıdan al bir tane. Buna güzel bir yer. Yüksek yerlerde yüksek yerlerde bu da tatlısıdır. Yüksek yerlerde dua etmek lazım. En azından içsel bir şekilde Allah'a ulaşmanın yollarından bir tanesi dağlara çıkmak. Yükseklere, zirvelere çıkmak. Şehrin içinde milyonlarca insanın telefon radyasyonundan tut birçok sıkıntıları bilirsiniz arkadaşlar. Gürültüler, kavgalar, haksızlıklar, her şey var. Buralar sessiz ve sakindir. Duaların kabul olacağı yerler arkadaşlar aslında. Hem yağmur yağdığında hem de böyle yükseklere geldiğimizde güzel bir şekilde dua etme, edersek kıymetlidir. Evet.
Var mı orada bir şey? He. Var orada bir şey.
Leyim. Bize geldi. Bak orada bir mağara var ha. Mağara.
Karşıda şey var.
Ne? Ha.
Arkadaşlar şu anda Gelincik Dağı'ndayız, Çermik'teyiz. Ama ben size burada gördüğüm bazı işaretleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok enteresan. Bakın burada sanki bir şehir varmış. Bakın. Yukarıda hatta iniş bile var. Bakın ben size göstereyim elimle. Bu parmaklarımla göstereceğim. Yok öyle değil. Yaklaştır. Bakın burada. Yaklaştır. Ha burada. Bak bir şehir. Bak görüyor musunuz? Tek bir parçadır ve buradan sanki şelale akmış buralara. Sonra burada bir kartal başı görürsünüz. Bakın. Kartalın gözü bile bellidir. Sonradan buraya inin. Burada da bir inek başını görüyor musunuz? İnek başı ve gövdesi ama iştedir. Hazreti Peygamber'in hani gökyüzüne baktım. Dört başlı bir varlık gördüm. Bir başında aslan vardı. Bir başında kartal vardı ve öküz vardı ve insan. Diğer diğer e, bir tane aslan şekli de var. Aslında burada değişik şekiller var. O aslan şeklini ben kaybettim. Bulamadım ama neyse. Bu kadar da iyidir. Çok değişik değişik şekiller var.